Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ne yapacağız bugün? Bölünebilmede iki kuralı ilgilendiren sorularda kalan olma durumu nasıl incelenir? Biraz bundan bahsedeceğiz. Bölünebilme konusunda altı, on iki veya on beş gibi iki kuralı ilgilendiren kurallarda kalan olması durumunda kuralı parçalayarak işlem yapacağız arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Hadi gelin soru üzerinden söyleyelim. Şimdi beş basamaklı bir sayımız var. dört x beş üç y. Bu doğal sayının on beşe bölümünden kalan yediymiş. Şimdi on beşe bölümünden kalanı bulmak için bir kere on beşe bölünme kuralını bizim hatırlamamız lazım. on beşe bölünme kuralı neydi? Bir sayı aynı anda hem üçe hem de beşe bölünmeliydi. Şimdi o halde biz on beşe bölünmeyi incelemiyoruz aslında. Hem üç hem de beşe bölünmeyi inceliyoruz burada. Şimdi bizim kalanımız kaç? yedi. Şimdi biz üçe bölümünden kalanını incelerken bu sayının kalanın yedi olduğunu göreceğiz. E üçe bölümünden kalanın yedi olmaz bir sayının. O zaman ne yapacağız? yediyi bir daha üçe böleceğiz. Hani kalan bölenden küçük olmalıdır mantığıyla. O halde kalanımız kaç olacak burada? iki defa var yedide üç. O halde kalanımız bir. Aynı mantık beşe bölümünden kalanı da yedi olmaz. O halde yediyi bir daha beşe böleceğiz. Kalanımız iki. Şimdi artık burası görevini yerine getiri bitti. Biz şuna bakacağız. Yani bu sayı aynı anda üçe bölündüğünde kalanı bir, beşe bölündüğünde kalanı iki olması gereken bir sayıymış diyeceğiz. Buna göre inceleyelim. Şimdi bu sayının beşe bölümünden kalanı iki ise o halde son basamak ya iki ya da yedi olmalı. Yani bu ya dört x beş üç ikidir ya da dört x beş üç yedidir. Bize x artı y toplamı en çok nedir diye soruyor. Şimdi y'ye bir iki verdik, bir de yedi verdik. Burayı incelemek daha mantıklı değil mi? yedi çünkü daha büyük. Şimdi de ne olması lazım? üçe bölümünden kalanı bir. O halde rakamları toplamının üçe bölümünden kalanı bir olmalı. Toplayalım. Şu anda rakamları toplamı on dokuz artı x var. Bunun üçe bölümünden kalanı bir olmalı. O halde bunu bu tarafa attığımızda on sekiz artı x'in üçün katı olması gerekiyor. on sekiz zaten üçün katı. Yani x'e bir sıfır versek de olur. sıfır olursa üç de olur, altı da olur, dokuz da olur hatırlarsanız. O halde y'ye yedi verdiğimizde en çok x'te dokuz çıkıyor. dokuz ile yedinin toplamından x artı y toplamı en çok on altı gelir diyebiliriz. Böyle bir soru karşımıza çıkacak olur ise. Geçeriz benzer bir soruya. Şimdi yine dört basamaklı bir sayı var. Bu sayının on ikiye bölümünden kalan beşmiş. Şimdi on ikiye bölümünden kalanı beş demek ne demek? on ikiye bölünmesi için bu sayının aynı anda hem üçe hem de dörde bölünmesi lazım. Şimdi kalanımız beş ise bir sayının üçe bölümünden kalan beş olmaz. Onu ne yapacağız? Bir daha böleceğiz üçe. Kalanımız iki.
Aynı mantık, bir sayının dörde bölümünden kalan da beş olmaz. beşi bir daha dörde böleceğiz. Kalan bir. Şimdi burası yine işini bitirdi. Biz şu kısım ve şu kısımla ilgileneceğiz. Yani bu sayı öyle bir sayıymış ki dörde bölsek kalanı bir, üçe bölsek kalanı iki. Önce dördü incelesek son iki basamağı dörde bölümünden kalanı bir olmalı. kırklı bir şey bu. Son iki basamak dört ile bitiyor. O halde kırk bir gelse dörde bölümden kalan bir olur. Buradan dört ekleyip son iki basamak kırk beş gelse de olur. Son iki basamak kırk dokuz gelse de olur. Şimdi x artı y en çok sorulduğu için y'ye dokuz verdik. Bunu inceleyelim. Biz aynı zamanda üçe bölümünden kalan iki olmalı. Bunu biliyoruz. Rakamların toplamının üçe bölümünden kalan bir olmalı yani. Toplayalım. dört, dört, sekiz, dokuz daha ne gelir? on yedi. on yedi artı x'in üçe bölümünden kalanı iki olacak. Bunu bu yana attığımızda on beş artı x demek ki üçün katı olmalı. on beş zaten üçün katı. O halde x'e sıfır versek de olur. sıfır olursa demek ki üç de olur, altı da olur, dokuz da olur. Yani x de burada en çok ne geldi? dokuz. E biri dokuz, diğeri de dokuz. O halde toplam en çok kaçmış? on sekiz olurmuş diyebiliriz. Ve geliriz üçe. Şimdi burada tam tersten bir işlem var. otuz basamaklı bir sayı var. Bunun on ikiye bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi az önce ne demiştik? Mesela on ikiye bölümünden kalanı bilsek on iki için üçe ve burada dörde bölünmesi gerekiyordu. Buradan bu sayı her neyse buna soru işaretleyelim. üçten büyükse ve dörtten büyükse bir daha bölüyorduk ve buradan sonuca geçiyorduk. Şimdi burada soru işaretini bilmiyoruz. O halde tersten gideceğiz. Biz bu sayının dörde bölümünden kalanını bilsek mesela son iki basamak zaten on beş. on beşi böl dörde on ikiden dolayı kalan üç olur. Yani dörde bölümünden kalan üç bu sayının. Dolayısıyla soru işaretindeki sayının da dörde bölümünden kalan üç. Peki bu otuz basamaklı sayının üçe bölümünden kalan kaç acaba? Rakamları toplamının üçe bölümünden kalan. Şimdi otuz basamaklıysa burada on beş tane bir vardır. on beş tane de beş vardır. bir, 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 beş, bir, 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 beş gidiyor böyle. Buradan on beş, buradan da yetmiş beş geldiği için toplamı, rakamları toplamı doksan bunun. Rakamları toplamı üçün katıysa demek ki sayı da üçün katı. Şimdi geldik kilit noktaya. Bu soru işareti yani aradığımız değer yani on ikiye bölümünden kalan öyle bir sayı ki üçün tam katı, dörde bölsek kalanı üç ve on ikiden küçük. Kimler var buna aday? Şimdi üçün tam katıysa zaten sıfır, üç, altı ve dokuz, on ikiden küçük olanlar. Bir de bu sayının dörde bölümünden kalan üçmüş. Şimdi sıfırı dörde bölsek kalan üç olmaz. üçü dörde bölsek kalan üç olur. altıyı dörde bölsek kalan iki, dokuzu dörde bölsek kalan bir. Demek ki bizim aradığımız neymiş? üçmüş. O halde bu üç olmak zorunda. Yani bu on ikiye bölümünden kalanı bu sayının üçmüş diyebileceğiz. Tersten gelirse de bu şekil yapmak zorundayız.
Son bir durumda hadi gelin onu da çözelim. beş basamaklı bir sayı var. otuz altıya bölümünden kalan yirmi üçmüş. Artık olayı anladık sanırım. otuz altıya bölümünden kalan yirmi üç ise otuz altı için bu sayının aynı anda hem dörde hem de dokuza bölünmesi lazım. dörde bölümünden kalan yirmi üç olmaz bunun. yirmi üçü bir daha böleceğiz dörde. Kalanımız kaç? üç. dokuza bölümünden de kalan yirmi üç olmaz. yirmi üçü bir daha böleceğiz dokuza, kalan beş. Yani bu sayı dörde bölsen kalanı üç, dokuza bölsen kalanı beş olan bir sayıymış. O halde son iki basamağa bakacağız. Önce dörde bölümünden kalanı bulalım. Şimdi burada son iki basamak ellili bir şey. ellili olup dörde bölümünden kalanı üç olan ne var mesela? elli bir var değil mi? dörde bölsek kalan üç. Dolayısıyla bunun dört fazlası elli beşte olur. üç x dört elli beş olur ve üç x dört bir de on dört fazlası elli dokuz olur. Bunlar ihtimaller. Bir de her biri için dokuza bölümünden de kalanı beş olacak bunların. Bakalım, yani rakamları toplamının dokuza bölümünden kalan beş olmalı. Toplayalım. Buradan ne gelir? on üç artı x'in dokuza bölümünden kalanı beş olmalı. Yani bunu bu tarafa atarsak sekiz artı x dokuzun katı olmalı. X buradan ne gelebilir? bir gelebilir. Peki buraya bakalım. <clears throat> Toplayacak olursak ne gelir? on yedi artı x'in dokuza bölümünden kalan beş olmalı. Dolayısıyla on iki artı x dokuzun katı olmalı. on ikiden büyük dokuzun katı on sekiz var. O halde x'e altı diyebiliriz. Bir de burası var. Buradan da ne gelecek bakalım. on sekiz, yirmi bir geliyor sanırım. yirmi bir artı x'in dokuza bölümünden kalan beş olmalı. Yani on altı artı x'in dokuzun katı olması lazım. on altıdan büyük dokuzun katı ne var? on sekiz. Yani x burada iki de olabilir. Yani ya iki, ya bir ya da altı. Toplam ne gelecek buradan? dokuz gelecek deriz ve böyle bir soruyu da çözmüş oluruz. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Bir sonraki videoya kadar herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.